Elvis Riboldi'yi tanıyorsunuz. O çok eğlenceli, hırslı ve çok komik bir çocuk. Onun eğlence ve kahkaha dolu bölümleri hafta sonu arka arkaya ekranlarda olacak. Ben Elvis Riboldi yepyeni bölümleriyle yakında Cartoon Network'te. Cartoon Network'te gün boyunca sürecek muhteşem bir eğlenceye hazır ol. Her ay yeni bir şov. Yepyeni bir eğlence. Bu ay pazar keyfinde Teen Titans Go'nun en çılgın maceralarıyla kahkaha dolu unutamayacağın bir gün seni bekliyor. Bu sınırsız eğlenceyi sakın kaçırma. Teen Titans Go ile pazar keyfi yakında Cartoon Network'te. Elma ve soğanla dans etmeye hazır olun. Nohut köftesi, burger ve fere bu eğlencede onlara eşlik ediyor. Elma ve Soğan yepyeni bölümleriyle yakında Cartoon Network'te.